yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört saat on yedi kırk yedi itibariyle öncelikle Bitcoin, ardından Ethereum incelemesi gerçekleştireceğiz. Bugün yaklaşık bir ay sonra Bitcoin incelemesi gerçekleştireceğim için bir sosyal medyaya baktım. Dedim ki acaba kimler ne diyor? Bir tanesi şöyle bir analiz gerçekleştirmiş bir hoca. Demiş ki omuz baş omuz, yani ters omuz baş ters omuz formasyonu gerçekleştirir. Ve buradan da derinliği kadar yükselirse vesaire burası yukarıya yüz otuz yüz kırk binlere kadar gider demiş. Şuradan almış, aynen tam yüz kırk binlere gider demiş. Sonra bir başkası şöyle bir analiz gerçekleştirmiş. Demiş ki şuradan almış kanalı. Bitcoin demiş bu kanalı kıramayacağı için yukarı yönlü, çünkü defalarca deniyor ve bu kanalın üstüne çıkamıyor ve her seferinde yükselişi daha da azalarak devam ediyor. Yani bir önceki yüz on bin seviyesindeyken sonra yüz dokuz bin, sonra yüz sekiz bin vesaire derken şu an dün gece itibariyle İran-İsrail savaşı sözde barış ve ateşkes ile sonuçlandırılmıştı. Ancak gece geç saatlerde, yani Türkiye saatiyle İran ve İsrail bu ateşkes durumunu bozdu. Bugün sabah da tabii ki Trump ağzını bozdu. İsrail ve İran ne yapmaya çalışıyorsunuz diyerekten. O analizde de gördüğüm gibi bu aşağı yönlü ilerleyiş aşağıya gideceğini ve Bitcoin'in ilk durak noktasının doksan yedi bin olduğunu söylemişlerdi. Ben kimsenin analizini dikkate almam, ciddiye de almam. Çünkü herkesin bilgisi kendisine. Ben diyorum ki Bitcoin evet şu sıralar bir yükseliş emaresi gösteriyor. Şu İran-İsrail savaşında geri çekilen Bitcoin şu sıralar bir yükseliş emaresi gösteriyor ama inatla da düşmeyi erteliyor nedense. Benim Bitcoin'de gördüğüm şey tam olarak şu. Şurada bir kısa vadede, kısa vadede baktığımızda bir omuz baş omuz var. Buranın bir omuzu daha gerçekleştirilip doksan dört binlere, doksan beş binlere düşeceğini düşünüyorum. Ancak başka bir açıdan bakacak olursak eğer Bitcoin şu seviyeden, şurada yani yüz iki bin seviyesinden tekrar bir kırmızı mumla doksan sekiz bin seviyelerine düşseydi şöyle diyecektik. Bitcoin geldi, burada ikili tepe yaptı, retestini gerçekleştirdi ve E M A yüz kırk dörde kadar doksan yedi bin dolar seviyelerine kadar düşecek veya düştü diyecek. Ancak Bitcoin şu an iki gün önce anlattığım spot altında da olduğu gibi inatla ne yükseliyor ne de düşüyor. Bunu deme sebebim şu. Şu görüntü içerisinde, şu görüntü içerisinde Bitcoin'in düşmesi gerekirken, aynı şekilde şu anki süreç içerisinde Bitcoin'in düşmesi gerekirken Bitcoin düşmüyor. Fakat şöyle söyleyebiliriz. yüz iki bin seviyesi bizim için güçlü bir nokta. yüz iki bin seviyesinin altına sarkmadıkça Bitcoin yukarı yönlü bir yükselişini gerçekleştirmeye devam edecek. Ancak en büyük direnç neresi diyecek olursanız bir yüz on bin seviyeleri, yani şuralar, yani şuralar en büyük direnç. Önümüzdeki direnç neresi diyecek olursanız defalarca geçememiş ve geçtiği anda da bir anda yüzde kaç diyelim buradan yüzde dört, yüzde beşlik yukarı yönlü ilerleyen ve buranın da aşağısı kırıldığında gene aynı şekilde yüzde üç, yüzde dörtlük bir düşüş gerçekleştirilen yüz altı bin seviyesi bizim ilk direnç noktamızdır. Hatta bir gün önceki mum yüz altı bin yüz yirmi beş seviyesinden red yiyip şu an yüz beş bin beş yüz seviyelerinde oyalanıyor. Bitcoin'de genel görünüm bu durumda. doksan yedi bin seviyeleri gerçekten olası mı olası ama biraz daha buralarda oyalanacağını, en azından bir şeyler yapmaya çalışacağını ya da şöyle biraz yukarılara kendisini üst kanala alıp yüz altı bin yüz on bin seviyesi bandına çekeceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi yüz iki bin dolar çok büyük bir bizim için takip edilmesi gereken nokta olduğunu düşünüyorum. yüz iki bin dolar civarlarında bir kapanış gerçekleştiren Bitcoin açıkçası kısa yönlü, yani short pozisyon almakta bize bir sinyal vermiş olur. Şimdi Ethereum'a geçecek olursak Ethereum'da en azından daha bariz bir görebileceğimiz hareket söz konusu. Açıkçası Bitcoin'de az önce dediğim gibi o ikili tepe olayı Ethereum'da gerçekleşmiş. Aşağıya düşmüş, retest yapmış. Şimdi yeniden aşağıya düşme ve e, söylemek istemiyorum ancak tekrar şuradaki iğne attığı iki bin yüz seviyelerine, hatta bin dokuz yüz seviyelerine kadar düşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü retest noktasından yukarı kendisini atmamış. Retest yapmış ve düştüğü noktaya, yani iki bin dört yüz dolar seviyelerinde duraklamış. Şu an tek bir olumlu görünüm var. En azından E M A yirmi bir, E M A elli, E M A yüz kırk dört, hatta bunu E M A yüze aldığımızda bakalım hangi seviyede olacak. Şöyle bir E M A yüzün de aynı şekilde üstüne çıkan, çıkmaya çalışan Ethereum iki bin beş yüz seviyelerinde, hatta tam nokta verelim iki bin altı yüz seviyesi diyelim. üç aşağı beş yukarı hiç uğraşmadan iki bin altı yüz seviyesi üzerinde, yani şurada şurayı geçen, şurayı geçen bir Bitcoin, artık buradan nasıl yükselir bilemem. Şurayı geçen bir Bitcoin bizi yeniden iki bin dokuz yüzlere ve iki bin dokuz yüz direncini geçen e, Ethereum, Bitcoin değil, iki bin dokuz yüz direncini geçen Ethereum bize artık yeni bir yükseliş verebilmek için, yani tabi biraz da roketçi fenomenler gibi abartarak, abartarak söyleyelim, dört bin dokuz yüz seviyesi yolculuğuna başlamış olacak diyebiliriz. Tabii ki iki bin dokuz yüzü geçerse, ki bu kadar yüksek bir hedef olmasa da iki bin dokuz yüzü geçerse dediğim gibi üç bin beş yüz hatta dört bin dolar civarlarına çok rahat yükseleceğimizi düşünüyorum. Bu ortamda İran-İsrail'in barışması ve artık biraz daha savaş ortamının kendisini barış ortamına bırakmasıyla daha iyi noktalara gideceğimizi düşünüyorum. Böyle bir konjektürde dünya halkları gittikçe fakirleşiyor çünkü insanlar savaş bahanesiyle borsalarda soyuluyorlar. Bu yüzden diyeceğim şu ki hem Bitcoin hem Ethereum hem de spot altın, hatta Brent petrolde bile artık piyasa çocukça kavgalar eden siyasilerin biraz daha sakinleşmesine, dinginleşmesine ve bu sakinlik ortamıyla yeni zirvelere gitmeyi bekliyor diyeyim. Brent petrolün yeni zirvelere gitmesi kötü olur ama en azından spot altının, Bitcoin'in Yeni zirvelere gitmesi yatırımcı için güzel bir şeydir. Şunu da söylemek istiyorum. Savaş ortamında yükselmeyen altın barış ortamında çok can yakar. Bu dediğimi unutmayın. Savaş ortamında yükselmeyen, hatta göstergeleri sat pozisyonunda olan altın barış ortamında çok can yakar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.